Merhaba, ben Doktor Ali Cankut Tatlıparmak. Üsküdar Üniversitesi Tıp Fakültesi Acil Tıp Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Aynı zamanda içinde bulunduğumuz Profesör Doktor Ercüment ÖZDOĞAN Simüle Hasta Laboratuvarı'nda sorumlu öğretim üyesiyim. Bugün sizlere bu laboratuvarı kısaca tanıtmak istiyorum. Şimdi dilerseniz simüle hasta nedir sorusuyla başlayalım. Simüle hasta daha önceden hazırlanmış klinik senaryoları gerçeğe yakın şekilde canlandıran kişidir. Amaç tıp öğrencisinin gerçek bir hastayla karşılaşmadan önce bu becerileri uygulamalı olarak deneyimlemesidir. Simüle hasta laboratuvarı ise bu canlandırmaların yapıldığı, yapılandırılmış ve güvenli bir eğitim alanıdır. Gerçeğe uygun şekilde tasarlanmış muayene odalarında öğrenciler hasta ile görüşme yapma, anamnez alma, fizik muayene uygulama gibi konulardaki teorik bilgilerini pratiğe dökme şansı yakalarlar. Peki bu rolleri kimler canlandırıyor? Bu senaryolarda genellikle öğrenciler eğitim planı doğrultusunda birbirlerine karşı hasta ve doktor rollerini dönüşümlü olarak oynuyorlar. Bir öğrenci hasta rolünü üstlenirken diğeri doktor rolünü alıyor, sonra roller değişiyor. Bazen gönüllüler ya da tiyatro geçmişi olan kişiler de bu uygulamalara dahil olmaktalar. Hatta zaman zaman gerçek hastalar kendi deneyimlemelerini paylaşmaları için bu eğitim ortamına dahil oluyorlar. Şimdi özellikle öğrencilerin hasta rolünü oynaması hem hasta psikolojisinden anlayabilmeleri hem de kendi empati yeteneklerini geliştirmeleri açısından oldukça kıymetli. Laboratuvarımızda üç tane ayrı hasta muayene odası bulunuyor. Odalar hastane koşullarına birebir şekilde hazırlanmış durumda. Hepsinin içerisinde E K G cihazı, tansiyon aleti, oftalmoskop, otoskop, dermatoskop ve nabız oksimetri gibi birçok temel tıbbi cihaz yer alıyor. Burada öğrenciler hem cihaz kullanımını öğreniyorlar hem de hasta ile nasıl iletişim kurulacağını, ne zaman ne söylemeleri gerektiğini uygulamalı olarak deneyimlemiş oluyorlar. Yani bilgi, beceri ve tutum burada bir araya geliyor. Bu ne işe yarıyor? En önemli katkısı şu: öğrenciler hata yapmaktan korkmadan öğrenebiliyorlar. Gerçek bir hastayla karşılaşmadan önce bu deneyimi yaşamış olmak özgüvenlerini arttırıyor. Klinik düşünme becerileri gelişiyor ve hasta ile sağlıklı iletişim kurma konusunda oldukça önemli bir adım atmış oluyorlar. Amacımız öğrenciler daha mezun olmadan bu tür deneyimleri kendileri alarak geliştirsinler, sahaya çıktıklarında da ben bunu daha önce yaşamıştım diyebilsinler. Teşekkür ederim.